Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi mikrofonumuzu arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli parti meclis üyemiz, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanları ve tabii ki benim yol arkadaşlarım, Büyükşehir Belediye'mizin çalışanları, iştiraklerimiz. Bugün İstanbul'umuz için kıymetli bir anı beraber yaşıyoruz. Her yönüyle fayda üreten, hiçbir anında e, eksik bırakmayan tesislerden birisini daha hayata geçirmenin keyfini yaşıyorum. Biliyorsunuz Cuma günü e, iklim değişik eylem planımızı açıkladık. Revize edilmiş haliyle dünyaya entegre ve dünyanın ortaya koyduğu hedefleri yakalama konusunda kararlı bir süreci hep birlikte kamuoyumuzla paylaştık. Bu hedeflerimiz arasında e, enerji tedarikinin özellikle yenilenebilir kaynaklardan sağlanmasının bir kente ne kadar büyük fayda sağlayacağını da dile getirmiştim. Özellikle bertaraf edilen atıklardan e, elde edilen metan gazıyla beraber enerjinin de sağlanması, e, bu tabii çok çok e, önemli. E, bunun yanı sıra bu tesisimizin bir başka faydası da organik e, atıkların kompostlama metodu ile geri kazanılması da e, çok önemli. İstanbul'un bu konudaki tüm hedeflerini başarmayla ilgili iki bin elli yılında dayanıklı hale gelme kapasitesine e, sahip olacağını ifade etmiştik. Bu bir kararlılık sürecidir. Çok önemlidir. Hayati bir meseledir. İnsanı, insanı önceleyen ve aynı zamanda aynı zamanda şunu söyleyelim. Kentin odağında çevreyle, yeşille beraber insanı destekleyen bir e, yapının varlığıdır. iki bin elliye çok daha vakit var diyenler yanılır. otuz seneden az bir süre vardır. yirmi dokuz sene vardır. Hiçbir dakikası, hiçbir saati kaybedilmeden bu hedefe ulaşmak zorundayız.
Dünyada kaliteli bir yaşama sahip olmak istiyorsak kayıtsız şartsız her anımızda bu sürecin bir parçası olmalıyız. Bu tür tesisler, bu tesisleri yapan insanlar bu işi tek başına başarması mümkün değildir. O bakımdan biz yeter ki el birliğiyle, işbirliğiyle, on altı milyon yaşayanıyla kentteki bu seferberlik duygusunu var edelim. Dolayısıyla kaynaklarımızı iyi kullanalım. Yeter ki çılgın, anlamsız, mantıksız ya da çıldırmış projelere değil, bilimsel projelere vaktimizi, kaynağımızı ve enerjimizi ayıralım. İşte her şeyi çok güzel kılacak yol haritası budur. Her şeyi çok güzel kılacak yol haritasına dair milletimizin, insanımızın, yaşayanımızın birikimi de vardır, gücü de vardır, bilgisi de vardır. Bunu çok iyi bir biçimde kullanmalıyız. Bugün de tam bu anlattığım kavrama dönük işte beş Kasım günü müjdesini verdiğimiz İSTAÇ firmamızın işleteceği biyometanizasyon tesisimizin açılışındayız. Organik atık yönetimi açısından bu tesisimiz çok önemli. İstanbul'da kaynağında toplanan bu organik atıkların burada işlenmesiyle nedenli kazanımlar elde edeceğimizi az önce Genel Sekreter Yardımcısı arkadaşım sizlere aktardı. Başta yemek atıkları, sebze meyve atıkları ve bunun gibi atıklarla bir kompost elde edimi ve elektrik enerjisi kazanımı hep beraber elde edeceğiz. Tabii burada üretilecek kırk ton organik kompostun aynı zamanda tarımda, yeşil alanlarda kullanılacak olması da e, inanılmaz bir dönüşümü, çok manevi haz alabileceğimiz bir dönüşümü de önümüze koyuyor. Tarımdan geleni aslında bir nevi tarımla buluşturmak gibi bir şey. Aynı zamanda organik atıklardan e, oksijensiz ortamda biyogaz üretilecek ve bu biyogazdan da az önce yine arkadaşlarımın ifade ettiği gibi bir nokta dört megawatt elektrik enerjisini sisteme dahil etmiş olacağız. Tabii organik atıklar kapalı ortamda e, sürecin e, işleminin yapılması e, koku oluşumunu da ciddi oranda azaltacağını ve çevreye bu anlamda da hiçbir sıkıntı vermeyeceğini ifade etmek isterim. Hem organik atıkların geri kazanımı, hem metan gazının enerjiye dönüşümü, yenilenebilir enerji kaynaklardan elektrik sağlama hedefiyle beraber ben hani çok haz aldığım, keyif aldığım ve İstanbullulara hediye etmenin böyle kıvancını yaşadığım bir açılışta sizlerle beraber bulunuyorum. Yeşil çözüm vizyonumuzun İstanbul'da başlattığımız iklim seferberliğinin değerli bir adımıdır. Türkiye'de C kırk topluluğuna üye olan ilk ve tek kurumuz. Bunun tabii ki belediyeler noktasında sayısının artmasını istiyoruz. Şehrimizi iklim değişikliğine hazırlamak adına büyük bir emek veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Kurumumuzun her birimi attığı her adımda iklim değişikliğiyle ilgili mücadeleye nasıl katkı sunması gerektiğini, hangi işlemi, işi yapmazsa e, bu katkının bir parçası olduğunu, hangi iş veya işlemi daha ileri taşırsa bu sürecin güçlü bir paydaşı olduğunu düşünmek zorundadır. Bunları yaptığımız takdirde sadece İstanbul'a değil, iklim değişikliği ve dünyanın karşı karşıya kaldığı küresel ısınma tehdidine karşı aynı zamanda ülkemiz adına da büyük bir iş başardığımızın kıvancını yaşamış olacağız. Bu ay on altı Kasım'da Emirli'de ikinci kademe içme suyu arıtma tesisimizin e, hizmete girmesi. Yine yirmi altı Kasım'da hemen komşumuz olan yine burada atık yakma ve enerji üretim tesisimizi hizmete açmakla gerçekten e, çok e, gurur duyacağımız e, iklim değişikliği eylem planı süreciyle ilgili gurur duyacağımız bir Kasım ayını, Kasım iki bin yirmi bir tarihini hep birlikte geçirmiş olacağız. Bu yönüyle İstanbul'a bir bütün olarak baktığımızda kurumumuzun her aşaması, her kademesi önemli. Ee, az önce bu işleri, imalatları yapan daire başkanlığımızdan çevre daire başkanlığımıza, yine bu süreçleri yönetecek İSTAÇ kurumumuz ki ona ayrı bir paragraf açmak istiyorum. Ee, İSTAÇ'ın e, ülkemiz ve şehrimiz adına çok değerli bir iştirakimiz olduğunu, yine İstanbul Enerji'nin işbirliğiyle beraber bu süreçte e, enerji üretimiyle çok değerli bir iştirakimiz olduğunu, her iki kavram ve diğer iştiraklerimiz de var, paydaşları, bütün iştiraklerimizin olağanüstü gayretle hem dünyadaki Özel sektör kavramının en maksimum değerlerini üretme yolunda örnek işler yapma zorunluluğu vardır. Hem de kamu ihtiyaçlarını karşılama, kamu e, iştiraki olmanın sorumluluğunu taşıyan muazzam işler başarma e, yolunda adım atma mecburiyetleri vardır. Bu manada bugüne kadar gösterdikleri performanslar açısından hem e, iştiraklerimizin, bahsi geçen iştiraklerimizin genel müdürlerinden bütün çalışma arkadaşlarına kadar kendilerine teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte de bu kabiliyetli hizmete giren alanlarımızın iyi işletmeler haline gelmeleri, en verimli işletmeler haline gelmeleri noktasında da özenli çalışmalarını gururla takip edeceğimizden hiçbir şüphemiz yoktur. İstanbul'un hangi noktasında, hangi yerinde bir çözüme ihtiyaç varsa tüm gücümüzle orada olmaya devam edeceğiz. Bu kentin artık çevreye hor davranma gibi bir lüksü yoktur. Bu şehrin sakinleşmeye, durulaşmaya, kendine gelmeye, kendini hissetmeye, insanlarla birlikte var olduğunu yaşamaya aşırı bir biçimde ihtiyacı vardır. Bunu yapmamız lazım. Hep birlikte bunu başarmamız lazım. Bu kenti harap eden akıldan bu şehri sıyırıp kurtarmak zorunluluğumuz vardır. on altı milyon İstanbullu olarak bu kentin doğasını nasıl koruruz? Çevreye verdiğimiz zararı nasıl asgariye indiririz? Hep beraber düşünmemiz, yeni doğmuş bebeğimizden en deneyimli bireyimize kadar sorumluluk sürecinin bir parçası olduğumuzu hissederek ve hissettirerek yaşamalıyız ve buna göre hareket etmeliyiz. Yeşil çözüm vizyonumuz çok önemlidir. İstanbul'un en başta en kıymetli markalarından birisidir. Yeşil çözümün altını hep beraber doldurmalı, genişletmeli ve geliştirmeliyiz. Bu başlattığımız seferberlikle iklim değişikliğine dirençli bir İstanbul'u hep beraber yaratacağımıza inanıyorum. Birlikte başarabileceğimize tüm kalbimle inanıyorum. Ben yarın hep birlikte ölüm yıl dönümüne, ölüm yıl dönümünde anacağımız Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e layık birer yurttaş olmak, Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçekten layık birer vatandaşı olma yönünde attığımız bu güzel adımlarla ancak bunu başarabileceğimize olan inancımla hepinize emeği geçen yüklenicisinden kurumumuzun bütün birimlerine, bütün emekçilerimize yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Güzel İstanbul'umuza biyometanizasyon tesisimiz hayırlı ve uğurlu olsun.
Değerli katılımcılar, kıymetli misafirlerimiz, şimdi tesisimizin nasıl işlediğine dair bir fikir verebilecek bir butona basma marifetiyle hizmete alacağız bu güzel tesisi. Sayın Parti Meclisi üyelerimizi, Sayın Başkanımıza refakat etmek üzere, Sayın Meclis üyelerimizi lütfen, Genel Sekreterimizi, Genel Sekreter Yardımcımızı ve İSTAÇ şirketimizin Sayın Genel Müdürünü Sayın Başkanımıza refakat etmek üzere sahnemize davet ediyoruz. Sayın Ertan Yıldız Başkanım lütfen buyurun.
Evet. Şimdi birazdan hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. Tabii e, İstanbul hazır böyle yemek atıklarını, sebze meyve atıklarını dönüştürüyor diye atıkları fazlalaştırmayalım. İstanbullulara böyle bir uyarıda yine bulunalım. Olabildiğince azaltalım. Ee, hele hele tarımda emekle üretilmiş olan ürünlerin mümkün olduğu kadar atığa dönüşmemesi, tüketebileceğimiz kadarını alıp evimize götürmemizin de bir hatırlatmasını yaparak bu tesisimiz hayırlı uğurlu olsun.
Alkışlarımızla bu güzel tesisimizi, Türkiye'nin ilk tesisini hizmete alıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi sıkıştırmalı aracımız evsel atıkları kaynağında toplayarak tesisimize getirdi. Ve şimdi burada rulolara bu evsel atıkları boşaltıyor. Birazdan tesis gezimizde kontrol merkezinde görebileceğimiz gibi buradan elde edilecek olan gaz sonucu elektrik enerjisi ve ardından kompost İstanbulluların hizmetine sunulacak. Katıldığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Kentsel atıkların elektriğe dönüştüğü İSTAÇ Biyometanizasyon Tesisimiz hayırlı uğurlu olsun.